Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz benim yapmış olduğum icatın alternatörünü çeviren ikinci bir alternatör. Yani bu hem motor hem alternatör vazifesi görüyor. Şu anda bunun içini görebilmek için daha önce birkaç kez sökmeme rağmen hiçbir video düzenlememiştim. Bu kez video çekimi yapıyorum. Bir yandan da sökümüne devam ediyorum. Bu nedense arkadaşlar kömürün kabloları ek olduğu için, lehimli olduğu için lehim yerinden zannediyorum koyuveriyor. Ondan sonra da motor devre dışı kalıyor, çalışmıyor. Bunun için de yeni bir uygulama yapmayı tasarlıyorum kafamda. İnşallah başarırım diyorum. Şu anda videomu durduruyorum arkadaşlar. Daha sonra söktükten sonra tekrar sizlere beraber olacağım. Arkadaşlar bunu nasıl söktüğümü merak ediyorsanız onu da sözlerime ilave edeyim. Şu görmüş olduğunuz çektirme. Bu çektirme ile sökmesi kolay oluyor. Çünkü içerisinde mıknatıs var arkadaşlar. Mıknatıs elle çekmeyle gelmiyor. Öncelikle şu kapağını söküyorum ki diğer taraftan tekrar bu çektirmeye bağlayıp mıknatıslı bölümü de yine bu çektirmeyle sökeceğim inşallah. Evet, motorun cıvatalarını söktüm. Kapağı nasıl söktüğümü de görün diye arkadaşlar videomu tekrar yeniden başlattım. Bunu böyle çevire çevire gördüğünüz gibi kapak yukarıya doğru çekiliyor. Çekildikten sonra da gördüğünüz gibi buradan böyle çekip alıyorum arkadaşlar. Şimdi bu kapaktan sonra sıra geliyor mıknatıslı bölümü sökmeye. Bunları da alalım burada. Şöyle çıkartalım. Arkadaşlar şöyle şurayı da göstereyim sizlere. Bakınız. Burada sargı mevcut. Şimdi şu mil çıkacak. Yani bu mille birlikte içindeki tork dediğimiz mıknatıslı bölüm çıkacak. Yalnız arkadaşlar bunda şöyle bir durum var. Bunun torku sabit dururken bu tekerlek torkun etrafında dönüyor. Torkta mıknatıslar var. Onun etrafında dönüyor. Bu sistem bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşeceğiz. Videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi çektirmeyi buraya taktım. Buradan çevirerek şu içerideki milin nasıl çıktığını seyredeceksiniz, göreceksiniz. Yine bu videomu yerine yerleştireyim. Rahat göresiniz diye. Evet arkadaşlar. Şu şekilde bıraktığım zaman da inşallah görünecektir. Ben buradan çektirmenin göbeğindeki civatayı çevirdikçe sizler de bunun içerisindeki mıknatıslı torku nasıl çıkarttığımı görecek ve izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bakınız yavaş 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 yukarıya doğru çıkıyor. Şuraya dikkat edin lütfen. Evet arkadaşlar, bu şekilde söküyorum. Bakınız ne kadar çıktı dışarıya doğru. Evet. Biraz daha çevirdikten sonra zaten elimden çekip alabileceğim inşallah. Evet arkadaşlar, son noktaya geldik. Şimdi şu milinden tutup çekiyorum ve gördüğünüz gibi torku elime aldım. Değerli kardeşlerim. Bu sefer kömürde kopma görmedim. Yalnız kömürün yuvası aşınmış arkadaşlar burada. Kömürün yuvası aşındığı için maalesef işimiz biraz yaş. Buraları yakmış. Evet arkadaşlar, videomu burada bitirmek zorundayım. Çünkü bunun işlemi uzun sürecek. Belki bugün yapamayacağım bile. Onun için beni mazur görün. Allah'a emanet olun. Ben kendi çapında şair ve aşık Bafralı Celil Özaşık. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün günlerden Perşembe, Kurban Bayram Arifesi. Yarın 31 Temmuz Kurban Bayramı Cuma. İki bayram bir arada yaşayacağız inşallah. Herkese kutlu ve mübarek olsun diyorum. Hoşça kalın.